Merhaba arkadaşlar, F M Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bilgi Küpü serisi. Ee, bu seride oyunda önem verdiğim noktaları, e, oyuna başlarken neler yaptığımı, işte antrenörler, e, oyuncu seçimleri vesaire, bunlar hakkında biraz bilgi vereceğim. Öncelikle ilk bölümünde, e, oyun kurulumu ve oyun başlangıcıyla başlamak istiyorum. Şöyle yeni bir oyuna başla diyorum arkadaşlar. Burada, e, normal kariyer oyununu seçiyorum. Hani diğerleri farklı oyun modları. Çevrim içi kariyer vesaire de var. Ben normal klasik oynadığımız kariyer oyununu seçiyorum. Burada Galatasaray'ı seçeceğim arkadaşlar. Oyun modunu seçmeye geç diyor. Burada şimdi gerçek zamanlı transferi sen yap tarzında bir, e, şeyler var. Normal orijinali bu. Yani transferin yapılmış haliyle, e, orijinal oynadığımız oyun bu. Bunun yanında istediğinizde hani gerçek zamanlı o oyunu başlattığınız tarihte hangi transferler yapıldıysa onlar oluyor. Ee, diğerleri olmuyor. Bu tarafta da transferi sen yap. Hiç önceki sezondan, e, yeni gelen oyuncuları hiçbir şekilde katmadan oyuna başlıyorsunuz. Hani ben orijinal oynuyorum. Hani, e, atıyorum Icardi transferi mesela sonlara doğru kalıyor. Şimdi eğer gerçek zamanlı veya transferi sen yap dediğimde Icardi'yi alıp alamayacağım belli değil. Ee, hani böyle bir şey de denemedim. Hani alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Bunun gibi farklı oyuncular, farklı takımlarda farklı oyuncular vesaire de olabilir. Ee, o yüzden ben klasik orijinalle devam ediyorum. Gelişmiş kurulumu seçiyorum. Gelişmiş kuruluma geldiğimizde, e, şimdi burada ligler var. Şuna dikkat ediyorum. Büyük veri tabanı kullanıyorum. Hani bütün oyuncular, işte antrenörler vesaireler maksimum da kullanabileyim diye büyük veri tabanını kullanıyorum. Tahmini oyun hızında hani üç yıldızın altına düşmemeye çalışıyorum. Sizin bilgisayarlarınız hani daha iyi olabilir. Ee, o yüzden daha çok ligi vesaireyi kaldırıyor olabilir. Hani ona göre siz daha çok lig ekleyebilirsiniz. Şöyle liglere bakmadan önce kısaca şu taraflara da bakmak istiyorum. Sahte oyuncular ve personeller kullanılsın diyor. Bunu işaretlemiyorum. Gerçek fikstür kullanılmasın diyor. Hani çok önemli değil. Gerçek fikstür kullanılabilir. Zaten ilk sezon için geçerli bir şey. Önemli personel eklenmesin. Yani burada önemli personel eklenmesin. Zaten normalde tikli olarak geliyor bu. Yönetilebilir takımlara oyuncular eklensin. Yani bu da çok mantıklı değil. İlk transfer dönemindeki transfer hareketliliğine izin verme. Hani bu sizin oyun tercihinizle ala-, alakalı bir şey. Ben genelde hani ilk dönemde kendime göre değişiklikler yapmaya çalışıyorum. Transfer bütçesinin el verdiği ölçüde. Özellik maskemeleyi ip-, iptal et. Bunu tikliyorum. Hani bu normalde boş oluyor. Ya burada, e, şöyle daha çok gözlemcilerin ön plana çıktığı bir oyun oynamak isterseniz, bir tık daha gerçekçi, e, bir oyun oynamak isterseniz bunu boş bırakıp öyle devam edebilirsiniz. Ama biraz daha zor olacaktır. Hani oyuncu bulmanız vesaire biraz daha zor olacaktır. E, oyuncuları gözlemledikçe özelliklere açılacak. Yani orada gördüğünüz özelliklerin Birçok oyuncuda birçok özelliği göremeyeceksiniz. Hani belli başlı oyuncularda yine tabii ki görebilirsiniz ama e, birçok oyuncuda özellikleri göremeyeceksiniz. Hem oyuncu ararken zorluk çıkacak, e, hem de gözlemcilik olayları biraz daha fazla olacak. Yani bir oyuncuyu e, birkaç kere, gözlemciyi birkaç kere göndermeniz gerekiyor. Yani gözlemcinin birkaç hafta, birkaç kere demeyeyim de yani birkaç hafta, birkaç maç onu incelemesi gerekiyor ki tam adam akıllı özelliklerini size göstersin. O yüzden hani biraz zor ama e, tercihinize göre bunu işaretlemeden de devam edebilirsiniz. Ama o şekilde oynamak biraz daha zor diyebilirim. Menajeri olan takımların seçilmesini engelle. Hani yine zaten atıyorum Journeyman modunda vesaire başladığınızda hani böyle bir şey yok. E, menajer olmadan başlıyorsunuz vesaire. O yüzden bunu zaten siz ayarlayabileceğiniz bir şey. Oyun içi editör kullanımına izin verilmesin. Bu da hani editör kullanıp kullanmamak da zaten sizle alakalı bir durum. Sizin ayarlayabileceğiniz bir durum. Hani izin verilmesin işaretlemek yerine ya mesela şimdi Türkiye Ligi'nde önümüzdeki sezonlarda işte yabancılarla alakalı tekrar güncellemeler olabilir. Yani izin verilmesin dediğim, dediğimde onu değiştiremiyor olabilirim. O yüzden hani e, yine izin verili şekilde dursun. Çok zaten editör kullanmıyorum bu arada. Bunun dışında bu orijinal sezon başında ne var? Yani ben genelde en önceyi seçmeye çalışıyorum. Hani burada sezon öncesi, sonu vesaire farklı seçenekler var. Hani hatta burada lig olarak gerçi yok, Galatasaray'ı seçtiğimiz için bu şekilde geliyor. Aynen. Eski oyunlarda şey vardı. Burada mesela Brezilya'yı falan seçtiyseniz daha da böyle önceki tarihlere vesaire atabiliyordu sizi. Ama çok gerek de yok aslında. O yüzden normal sezon öncesi başına geçebiliriz. Şimdi seçtiğim liglere vesairelere bakalım arkadaşlar. Şöyle lig ekle kaldırdan. Yani şurada Güney Afrika'yı da seçmişim de. Esas olarak hani zaten Türkiye Ligi'nde oynadığımız için Türkiye'yi seçiyorum. Bunun dışında beş büyük ligi işte Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, İspanya bunlar önemli. Bunların dışında Arjantin ve Brezilya'yı da seçmeye çalışıyorum. Arjantin biraz yüklü geldiği için Arjantin'den feragat etmişim. Ama burada Güney Afrika'yı çıkarıp Arjantin'i deneyeceğim yine. Bunun dışında e, hani oyuncu çıkabileceğini düşündüğüm yerlere ekliyorum. İşte burada Hollanda var, Portekiz var. Bunları ekledim. Bir de tabii ki Arjantin ve Brezilya'yı ekliyorum. Hani oyuncuların çıkabileceği. Hatta burada sadece oyuncu olarak da düşünmeyin. Burada e, personel de çıkıyor. Yani antrenör vesaire de çıkabiliyor bu iki taraftan. Hani Brezilya biraz daha önde benim için Arjantin'e göre. Oradan daha çok şey çıkıyor gibi. E, ama ikisini de seçebilirsiniz. Dediğim gibi hani oyun hızı, o tahmini oyun hızı üç yıldızın üzerinde kalıyorsa işte atıyorum Belçika'yı da seçebilirsiniz. Hani burada Çin, Avustralya tarzında değişik seçenekler yapabilirsiniz. Ama hani bunların dışında bir şey seçecek olsam muhtemelen Belçika'yı seçerim. Ee, onun dışında burada Danimarka var. Hırvatistan var seçilebilecek.
İsveç, İsviçre var. Hani Polonya belki şey olmayabilir. Ee, yani Macar, Norveç belki olabilir. Ukrayna olabilir. Yunanistan'dan da çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Hani bu şekilde bakabilirsiniz bu tarafta. İskoçya eklenebilir. Oynadığınız lige göre de tabii bakabilirsiniz. En son İskoçya gelebilir. Ee, ama genelde ben bu şekilde giriyorum. Şu ikisini de seçiyorum. Bakayım burada iki buçuk yıldıza düşüyor. Ama şöyle şunu bir seçersek. Bu Fransa mı? Fransa'ymış bu. Şöyle bir kere hepsini en üstte seçeyim. Bir dedik. Sadece bu Hollanda. Serie A. Bir de Portekiz'de seçtik. üç yıldız yaptık. Yani tam da böyle ucundan üç yıldız oldu. O yüzden bu şekilde devam edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle oyuna başla diyorum. Bu kısım bir tık uzun sürebiliyor. Burayı muhtemelen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, menajer özelliklerine geliyorum. Burada hani e, profili kullan diyebilirim. Hani benim ayarladığım bu. Ama yeni profilden gösterip nasıl yapılacağını oradan sonra tekrar belki bu profili kullanarak devam edebilirim. Şöyle yeni profile geliyorum burada. Veya profili düzenle. Profili düzenleye de gelebilirim. Ama yeni profil diyeyim, belki e, yeni bir şeyler çıkabilir. Şimdi burada isminizi giriyorsunuz. İsim, soy isim, işte cinsiyetler vesaire. Burada uyruklarda mesela hani e, atıyorum İngiliz vesaire. Şöyle ben gireyim bir isimleri. Uyruk Türk diyelim. Doğum yeri İstanbul çıkacak mı? Şöyle İstanbul dedim. Burada hani ikinci bir uyruk seçebiliyorsunuz. Hem dil için seçebilirsiniz. Ben şöyle şunu seçeceğim bir. Bildiğiniz dillerle alakalı dil ekleyebilirsiniz. Hani uyrukları seçtiniz mesela, daha çok dil eklemek için işte atıyorum İngiliz uyruğunu seçtiniz. İşte İspany-, ikinci uyruk İspanyol seçtiniz. Dillere de üç tane işte Almanca, Portekizce vesaire ekleyebilirsiniz. Hani ben biraz daha gerçekçi yapmaya çalışıyorum. O yüzden bir e, İngilizceye gireceğim. Bir de ufak bir seviye İspanyolca gireceğim. Zaten uyruklardan Türkçe ve Ermenice burada kayıtlı duracak. Bunları bu şekilde güncelledim. Doğum tarihini şöyle Seçiyorum. doksan üç bunu hani, e, yaş olarak genç bir yaş olduğu için bir on yıl ben geriye atıyorum. Hani kırk yaşında civarında başlatmaya çalışıyorum. Yine aslında genç ama o şekilde başlatıyorum. Favori takımınızı seçebiliyorsunuz. Ben Galatasaray zaten onu seçiyorum. E, farklı farklı liglerden favori takımları seçip lig içinde onlarla da ilgili bilgiler alabilirsiniz. Mesela Real Madrid seçelim. İşte İtalya'dan Milan'ı seçebilirim. İngiltere, İngiltere'den de United'ı seçmek istedim ama şöyle Premier Lig Man U T D olarak geçiyor. Favori takımları da böyle seçtik. Hani burada oyun içinde bilgileri vermek için sanırım bir şey gösterilecek. Bunu böyle geçiyorum. Şöyle vücut tarafına gelelim. Burada yine istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Boy, kilo vesaire. Hani çok gözükmüyordu aslında ama yine de işte maç sonlarında vesaire de sevinçleri vesaire oluyor. O yüzden şöyle yaptığımda aynen biraz daha şu tarafta yapalım. Vücut tipini rastgele belirle var. Onu yapmıyorum. Ben direkt hani şöyle rastgele belirlede de kendi kendine belirliyor. Burada değişik tipleri vesaire değişiyor. Buradan da böyle seçebilirsiniz. Bunu bu şekilde yapalım. Boyumuzu seçtik. Kiloyu galiba göstermedi daha. Hani burada yükleme, resim vesaire yükleme durumları var. O ben çok etkili görmedim. Hani yüz resmini de mesela şurada fotoğrafınızdan üç D yüz yaratın diyor. Burada hani fotoğraf çekiyor vesaire ama hani ben çok efektif görmedim. O yüzden oyunun kendi yüzlerini vesaire kullanıyorum. Burada kendinize göre seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Saç şekli, yüz seçtiği. Burada rastgele belirle. Mesela şöyle birkaç kere değiştirelim. Mesela bunu seçelim. Buradan kıyafete geliyorum. Kıyafeti de rastgele geç seçiyorum. Buradan hani siz istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi, istediğiniz tipte seçebiliyorsunuz. Buradan kıyafet seçiminde şöyle baktığınızda mesela üstüne geldiğinizde işte gömlekli, eşofmanlı vesaire, ceketli şeyler seçebiliyorsunuz. Yani rastgele dediğimde bu şekilde geldi.
Eşyalar varsa onları belirtebiliyorsunuz. Göz bandı, işitme cihazı vesaire ekleyebiliyor musunuz bu tarafta? Aksesuarlara da geldiğimizde bütün aksesuarları çıkarabiliyorsunuz. Rastgele belirleyebiliyorsunuz. Orada da bir rastgele belirledim. Şöyle değişik bir tip oldu. Arkadaş biraz daha değişik oldu. Burada menajerlik tarzına geçiyor. Menajerlik tarzına geldiğimizde burada şöyle, yani varsayılan da durabilir. Hani ben böyle taktisyen de diyebilirsiniz. Burada Galatasaray'a göre antrenörlük diplomaları seçiliyor. Mesela bunu seçmezseniz daha böyle düşük lisanslardan vesaire başlayabilirsiniz. Daha gerçekçi olması açısından. O zaman şunlar değerleri düşecektir. Hani ben genelde bu şekilde yapıyorum. Galatasaray'a göre vesaire seçiliyor. Taktisyen dediğinizde bu tarafta hücum, savunma önemli. Kondisyon antrenörlüğünde bir antrenörünüz oluyor arkadaşlar. Yani bir antrenör bulabiliyorsunuz daha kolaylıkla. Kale, kaleci antrenörlüğünde de aynı şekilde bir antrenör bulabiliyorsunuz. O yüzden hücum savunmaya ağırlık vermek daha mantıklı oluyor. Bu tarafta duran toplarda da hani aslında çok bir antrenör yok ama e, siz zaten antrenöre vermeseniz bile kendiniz belirleyeceğiniz için hani burada da böyle yirmi olmasına gerek yok bunun. Şöyle taktik, zihinsel bunlar önemli. Zihinsel de antrenmanlarda topla oynama tarafında e, daha iyi seviyeye çıkartıyor. Bunların dışında başka mesela ekleyebileceğimiz bir şey yok şu an burada. Gençlerle çalışma. Yani çok önemli. Bunu sıfır da yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Hatta şöyle yapalım. on üç on üç oldu. Bari yapmışken duran topları da yapmış olalım. Bu şekilde yaptık. Zihinsel özelliklerde de şimdi oyuncu bilgi seviyesine falan gözlemcileriniz vesaire var. Siz zaten bütün özellikleri vesaire görüyorsunuz. O yüzden bu bilgi seviyelerini bir kaldırıyorum. Burada kararlılık önemli. Disiplin seviyesi olabilir. Şurada uyum yapabilirsiniz. İdare yeteneği de yaptığınızda zaten ciddi bir seviyeye geliyor. Bu tarafta şöyle iki tane kestiğinizde şuradan arttırıp gayet on dokuz yirmili bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hani ben e, önceki yarattığım menajeri kullanmak için geri gidiyorum. Ama en azından bunu burada göstermiş olduk.
Şuradan profili kullan diyeceğim. Şurada gördüğünüz gibi yirmi yirmi vesaire tarzında yapmışız. Ben taktisyeni seçmiştim orada. Farklı bir şey de seçip ona göre hangi tarafa ağırlık verdiğini değiştirebiliyorsunuz. Burada profili kullan diyorum. Burada yine değişiklikler yapabiliyorsunuz. Varsayılan yine seçmişim. Burada bu şekilde onaylıyorum. Burayı görmüştük. Başka bir menajer eklemek istiyor musunuz diyor. Burada eklemiyorum tabii. Evet, oyuna başladık. Oyunun başlangıcı bu şekilde başlıyor. Takımla alakalı genel bilgiler. Yani burada sözleşme imzaladı. kırk yaşındaki tecrübesiz menajer olarak gözüküyor. Rams Global Stadyumundaki ilk basın toplantısında zor sorular bekleniyor diyor. Okan Buruk'un yerine gelmiş oluyoruz. Okan'a da tabii yazık oluyor bu şekilde ama yapacak bir şey yok. Buradan devam ediyorum. Şimdi burada takımla alakalı bilgiler veriyor. Kupalar. İşte Süper Kupa. Burada İstanbul Süper Amatör Ligi'nde kupalar gelmiş. İşte yirmi üç şampiyonluk kupaları vesaire var. Burada tarihçeyle alakalı bilgiler veriyor. Asistan menajerimiz İrfan Saraloğlu'ymuş. Cenk Ergün'müş. Bunlara hep bakacağız zaten. Ezeli rakipleri gösteriyor. Gelecek sezonda katılacağı kupaları gösteriyor. Süper Lig, Şampiyonlar Ligi. Yani Türkiye Kupası'nı göstermiyor herhalde. Yani burada bu şekilde şuralara baktığımızda mali durumu normal diyor. Transfer bütçesi yedi milyon euro transfer bütçesi verecek. Maaş bütçesini belirtmişler. Tesislerin durumunu belirtmişler. Yani yeterli düzeyde diyor. Bunları arttırmak lazım. Yeterli düzeyde düşük biraz. Altyapıya oyuncu, oyuncu alım sistemi oldukça temel seviyede diyor. Bunları geliştirmek lazım gibi. Buradan da devam ediyorum. Takımla alakalı genel bilgiler. Takımın şu anki herhalde taktiği bu şekilde gelmiş. Burada kiralama yükümlülükleri vesaireleri var. Ziyech. Bunlar hep kiralıkmış herhalde. Van Aanholt gidenlerden. Zaniolo gitmiş. Mesela Zaniolo'yu göndermek istemezdim aslında. Cicaldau, Yunus Akgün. Bayağı bir kiralık gidenler var. Yani Ziyech'te de ödenmeden kulübe katılacakmış. Yani bir Temmuz'da Ziyech otomatik olarak kulübe gelecekmiş. Bu da bu şekilde. Burayı da geçiyorum.
Burada yani kulübün beklentileri vesaireleri var. Altyapının oyuncu yetiştir-, oyuncu yetiştirilmesi az diyor. Yani önemi az diyor. Bu yanlış. Bunu arttırmak lazım normalde. Ama yönetimin isteği, hani beklentileri bu şekilde. Maaş bütçesini aşma diyor. Burada ligde şampiyon olunması isteniyor. Şampiyonlar Ligi'nde eleme turlarına ulaşılması istiyor. Eleme turları dediği zaten şu an bulunduğumuz turlar diye anlıyorum. Hani gruptan çıkmaktan bahsetmiyor diye düşünüyorum. Zaten sezon sonu yok. Sonraki sezon sonu sözleşmemiz bitiyor gibi. Gelecek için de Şampiyonlar Ligi'nde sonraki turlara kal-, kalınması diyor mesela. Ee, iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonunda böyle bir beklenti varmış. Buraları geçiyorum. Taraftarın beklentisini belirtmişler. Taraftar kültürü söylemişler. Hücum futbolu oynatılması vesaire isteniyormuş. Evet. Fener'in üzerinde bir bitirilmesi daha önemli. Beşiktaş'ın üzerinde bir bitirilmesi orta derecede. Trabzonspor'un üzerinde bir bitirilmesi daha az derece önemli gözüküyor. Öyle de devam ediyorum. Şimdi bu tarafta medyaya tanı-, tanıtılmak için bir, e, basın toplantısına okey diyorum. Müsait bir zamanda takım içi hazırlık maçı organize edilsin mi? Buna hayır diyorum. Bunu zaten istediğimiz zaman hazırlık maçı organize edebiliyoruz. Buna evet dediğinizde hemen aynı gün, e, bir maç çıkıyor karşınıza ve oyuncular nerede, nerede değil, nasıl yapabiliyorsunuz falan. Onlar biraz karışık. O yüzden ilk gün maç yapmaya hiç gerek yok. Teknik ekibinizde toplantı düzenlensin mi? Her ay diyorum buna. Hani uzun bir şey atıyorum. Onaylıyorum. Burada bir kayıt istiyor. Burada bir kaydedelim. Sonra bir iki, e, meseleden sonra videoyu kapatırız. Böyle profil güncellemesi. Burada taraftar profilini belirtmişler. Hani önceki oyunlarda pek yoktu böyle. E, fanatik taraftarlar bu taraftaymış. İşte çekirdekçi tayfa bu taraftaymış. E, beyaz yakalılarmış. Başarı odaklılar bunlarmış. Ilımlılar. Standart taraftarlar bunlarmış. Burada bu şekilde var. Yine taraftar kültürü beklentisi var. Kulüp hedefleri beklentisi toplantısı. Ya burada hani görüşüp farklı farklı şeyler isteyebilirsiniz ama hani mevcut kulüp hedeflerini kabul edip sonra yine kafanıza göre, e, ilerleyebiliyorsunuz. Yani, e, başarılı olduğunuz sürece bir sıkıntı yok aslında. Yani kim hani zaten altyapıdan az oyuncu yetiştirmek, yani önemi az, altyapıdan oyuncu yetiştirmesinin önemi azmış. Hani siz çok yetiştirdiniz, oyuncuyu kullandınız. Hani buna kimse bir şey demez zaten. O yüzden orada bir problem yok. Ee, mevcut kulüp hedeflerini kabul et deyip direkt geçiyorum bu tarafta. Taktiksel yönelim ge- gerekiyor diyor. Burada hem burayı inceleriz hem de, e, bir iki yani sık kullandığım taktikleri size göstereceğim. Bu daha sonraki bir videonun konusu olacak. Belki bir sonraki videoda olabilir.
Sezon öncesi hazırlığında burada taktiksel seçilmiş. Mesela sakatlık riski, kondisyon, yorgunluk, takım uyumu, taktiksel yatkınlık gibi seçenekler var. Yani burada teknik dediğimizde moral biraz artıyor. Şöyle taktiksel dediğimizde şurada takım uyumu ve taktiksel yatkınlık biraz artıyor. Teknik dediğimizde sakatlık riski mi artıyor biraz? Aynen, sakatlık riski artıyor. Yorgunluk artıyor. Hani moral de önemli tabii ama e, sanki taktiksel biraz daha iyi. Şöyle ağır dediğimizde daha fiziksel ağırlıklı bir antrenman oluyor. Riski biraz daha fazla. Bu normali, maç eksikliği vesaire fazla oluyor. Takım uyumu düşük oluyor. Hani burada aslında taktiksel diyebiliriz. Takım uyumu ve yatkınlığı artması açısından. Aslında teknik derdim ama şu sakatlık riski biraz fazla gözüküyor. O yüzden taktiksel diyorum. Ee, burayı bu şekilde seçiyorum. Antrenman kampını iptal et gibi bir seçenek var. Buna gerek yok. Nerede yapacakmışız? Var mı bir yeri? Şu an göremedim. Hazırlık maçı ayarlayabiliyorsunuz. Bunu sonra da yapabilirsiniz. Sakat oyuncular hakkında rapor. Herhangi bir sakatlık yokmuş. Kadro seçimi kuralları. Burada yabancı kuralları vesaireleri var. Ee, buna tabii uymak gerekiyor. Bir önemli hatırlatma olarak hani antrenörlere sonradan geçeceğiz ama şöyle çok küçük bir giriş yapıyorum. Burada mesela asistan menajer var. İrfan Saraloğlu. Hani ben genelde antrenörleri göndererek başlıyorum oyuna. Ee, ama hani asistan menajeri ilk etapta göndermemekte fayda var. Çünkü hem antrenör araştırırken hem oyuncu araştırırken takıma gelebilecek oyuncuları vesaireleri gösterebiliyor. Bazı şeyler gerekli oluyor. Hani yeni bir asistan menajer bulmadan e, asistan menajeri kovmamakta fayda var. Şöyle özelliklerine de bir bakayım, merak ettim. Yani çok üst düzey gözükmüyor. Aynen, bunu büyük ihtimal yenisini bulduğumuzda kovarız gibi duruyor. Şöyle ana sayfaya geleyim. Bu videoyu burada noktalandırıyorum arkadaşlar. Hani oyuna başlangıç açısından e, neler yaptığımı vesaire göstermeye çalıştım size. Bundan sonraki videolarda dediğim gibi antrenörler, taktikler, e, yani oyuncu transferleriyle alakalı bazı videolar olabilir. Oyuncu seçimleriyle alakalı, oyuncu nasıl diyeyim gözlemciliğiyle vesaire alakalı şeyler olabilir. Hangi bölgeye, hangi özelliklere bakıyorum vesaire. Bunlarla alakalı videolar gelecek bu seride. Ee, şimdilik burada noktalandırıyorum. Herkese iyi seyirler, iyi eğlenceler. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.